Evet, selam millet, herkese merhaba. Bugün yine havayı güzel gördük. Size daha önce söz verdim, özlemekfilizi toplamaya karar verdik. Şimdi bakalım, araştırıyoruz. Bulabilecek miyiz? Evet, bu tarafa doğru gidelim. Şu an hava 22 derece. Güneşli, güzel ama biraz rüzgarlı.
Bunlar özlemekfilizi işte.
Evet, izleyenler, bu gördükleriniz özlemekfilizi oluyor kendileri. Dikenucu da deniyor bunlara.
Böyle arkadaşlar.
Evet, bu sarmaşık filizin izleyenler böyle taze olan uç kısmını top kopartıyoruz.
İşte.
Şöyle bakın, dalından da göstereyim size.
Sen onları koparabilirsin.
Bunların en fazla bir 15-20 santim kadarı da oluyor. Olabiliyor izleyenler. Ondan sonrası diken oluyor. Yenmiyor yani. Tabii ki diğer filizler gibi yüksek C vitamini oranına sahip ve araştırmalarıma göre damar açıcı olarak çok faydalı olduğu söyleniyor izleyenler.
Evet. Evet, kaçırdı.
Yine bunun daha önceki videomda yabani kuşkonmazı gösterdiğim gibi yumurtalı soğanlı omletini yapabilirsiniz. Haşlayabilirsiniz izleyenler. Ama biz iç baklayla haşlayıp salatasını yapıp yemeyi seviyoruz.
Böyle.
Evet, gördüğünüz gibi dikenlerin arasından kopartılıyor. Son derece toplanması zor izleyenler.
Her yerde vardır aslında. Böyle yeşillikler olan.
Evet, araştırmak lazım yeşillikleri.
Her yerde vardır.
Evet, hemen kendini belli ediyor izleyenler.
Sağ ol. Merhaba. Ne yapıyorsun? İyisin? Nerede oturuyorsun? Buralarda mısın? Ha. Gel gel şöyle gel. Gel. Zincirli değil mi? Oo. Maşallah. Hadi iyi günler.
Evet izleyenler, burada ufak bir çay var. Böyle doğanın içine doğru gidiyor.
Nasılmış kocaman değil mi? Gördün mü?
Evet.
Tabii.
Evet, demin bir tanıdığa rastladık izleyenler. Çiftliğine girdi. Kendisi burada oturuyormuş. Evet, özlemekfilizi. Bakın şöyle iyice göstereyim size. Ve yenen kısmı da şu izleyenler. Bunların 20 santim kadar olanı yenebilenleri olabiliyor. Çıkabiliyor uçlarından.
Üst kısımlarını gör.
Evet, şöyle üst kısımlarını da göstereyim. Bunlar böyle bir 4-5 metre kadar ağaçlara sarabiliyor.
Gel şöyle biraz aşağıya doğru gidelim.
Evet,
Bak, elimdekileri göster.
evet bakın izleyenler. İşte topladıklarımız.
Bak şurada alabilir misin? Şurada yukarıda var bir tane, bak şurada arada. Yukarıda bak, biraz daha ileride. Heh, elini uzatınca daha kalını var.
Şu değil mi?
Aha, evet. Ulaşabiliyor musun? Şöyle heh. Bak.
Vallahi hem çekim yapıyorum hem dikenli filiz koparıyorum.
<laughs>
Bak bu bir tane güzel olanı, bayağı büyük olanı izleyenler. Kıpkırmızı. Kendini hemen belli ediyor zaten. Evet, şimdi bakalım ilerleyelim.
Tamam. Şuralarda çok var da yetişemeyiz.
Evet. O kadar çok büyüyebiliyor ki izleyenler. En yukarılara artık merdiven dayamak istiyor.
Ağaçların üstüne çıkıyor.
Vaktimiz olursa inşallah bunun tarifini de size gösteririz. Kısmet olursa.
Ne güzel kokuyor yaprak.
Evet.
Yabani yapraklar.
Evet. Şu an biraz yabani üzüm yaprağı bulduk. İzleyenler, onları topluyoruz. Biz küçük de olsa sarmasını yapmayı seviyoruz. Bunları güzel oluyor.
Ekşi ekşi.
Sarma yaprağında bol kalsiyum bulunuyor sevgili izleyenler. Bunu unutmayın.
Şöyle sağdan gidelim.
Evet, günlük güneşlik bir hava.
Bak orada iri iri var. Yapraklar. Yaprağı var.
Gördüğünüz gibi doğada böyle asma yaprakları da bulabiliyoruz.
Çok güzel. Çok da küçük değil. Sarılır yani bunlar.
Çok yaşa.
Ben de gören burada da var. Buradan da var.
Tabii ki bu dikenlerin dibinde çukurlar olabiliyor izleyenler. Onlara dikkat etmek gerekiyor. Biz artık tecrübeli olduğumuz için <laughs> senelerdir. Siz de böyle bir doğaya çıkacak olduğunuz zaman yani bastığınız yere son derece dikkat edin. Aman diyeyim. Evet, yine millet tarlalarını sürüyor.
Baksana. Bunlar daha iri. He?
Evet izleyenler.
Bunlar daha iri.
Şu an daha irilerini bulduk.
Şurada.
Yabani asma yapraklarını sahipsiz karşımıza çıktığı müddetçe hemen koparırız, değerlendiririz izleyenler.
Bak daha burada var. Buradan alalım biraz daha. Sen şu özlemek filizlerini tutar mısın?
Evet izleyenler, şöyle iyice göstereyim size. Koyu bordo bir renge sahip.
Özlemekfilizi bulana kadar yaprak toplayalım.
Evet. Şimdi karşımıza bunlar çıktı. Kaçırmamak lazım.
Nasıl çekeceğiz şunu? Şunu. Bir şey olsaydı uzun bir şey şöyle çekerdik. Baksana çok güzel yapraklar.
Evet, şu an riskli hareketlerde bulunuyoruz izleyenler. 18 yaşından küçüklere asla tavsiye etmeyiz, değil mi anne? <laughs> Aman ha diyeyim, dikkat edin. Böyle üstü kapanmış yeşilliklerle kapalı kuyular falan da olabiliyor.
Altında dere var.
Son derece dikkat etmek gerekiyor.
Altında dere var.
Evet. Altında gizli akarsular, dereler olabiliyor.
Evet, dere var. Bak, bak yaprağın güzelliğine. Bak. Böyle asmaya eksen bulamazsın. Bak. Böyle asmaları eksen bulamazsın.
Evet, mesela dediğimiz gibi şu an denk geldik. İzleyenler bakın, orada bir çukur var. İşte bunların üstüne yeşillik kapatıyor. Aslında bunun dibinden su akıyor. Maalesef millet çöplerini atmış.
Anneciğim dursun orada, araba ağır zaten biraz. Korkmaya korkuyorum.
Evet, şimdi çok güzel açıklık bir yer göstereceğim size. Buraya geldiğim zaman büyük bir arazi içim açılıyor izleyenler. Bakınız, gördüğünüz gibi adam şu an tarlasında işleniyor. Sanırım otları şu an biçiyor. Ondan sonra toprağı pullayacak. Ondan sonra artık ne ekecekse ekimini yapacak.
Evet, orada yine bir çiftlik kapısı dayaklanmış.
<laughs>
Çalı çırpıyla desteklenmiş izleyenler. Kamufle edilmiş yani.
Buraya ekim yapılacak herhalde. Ekim yapılıyor.
Evet. Demin yanımızdan gürültüyle o geçti.
Evet.
Evet, yabani asma yaprağı avına devam.
<laughs> Özlemek bulana kadar.
Evet, hiç belli olmaz. Karşımıza neyin çıkacağı belli olmuyor izleyenler. Gördüğünüz gibi hep aralara sarmışlar.
Evet. Tut var burada. Ama olmamış. Olmamış daha.
Evet, burada bir dut ağacımız var.
Ama olmamış.
Ama henüz yapmamış. Daha olgunlaşma aşamasında. Buradan dut topladığımız oldu izleyenler.
Dönelim.
Evet, dönebiliriz.
Dönelim.
Ah.
Burada yine bir yaprak var, onu da bulalım.
Gördüğünüz gibi doğamız harika. Hop.
Arabayı çekelim.
Arabamızı çekelim. Araba geliyor.
Ne güzel kokuyor. Mis, mis gibi kokuyor. Mis gibi kokuyor.
Evet, şu an siz duymuyorsunuz ama biçilen otların kokusu müthiş geliyor izleyenler.
Nasıl güzel kokuyor. Bir de bu yabani yaprak kokuyor böyle mis gibi.
Evet. Özellikle yabani asma yaprağının kokusu izleyenler çok güzel oluyor.
Biraz daha alalım. Burada bulmuşken. İncecik bir yaprak, incecik bir yaprak.
Evet. Bu güzelim doğamıza sahip çıkmamız gerekiyor izleyenler.
Çok güzel.
İşte o çiftliğin kapısı burada. Şu ağaçların güzelliğine, şu selvilerin güzelliğine bir bakın izleyenler.
Bu şey kavak ağacı.
Maşallah. Evet. Aslında tam bu bölgede çok güzel bülbül sesleri oluyordu, bülbüller oluyordu.
Evet.
Bugün gezmekteler herhalde. Şöyle izleyenlere dinletseydik.
Hey ya.
Ötselerdi.
Sabah daha çok olur.
Evet, sabah saatlerinde. Şimdi akşamüstü ya.
Erken saatler.
Evet, anlı şanlı Türk bayrağımız. Buradan bir yol var.
Var da çok şey orası. Oraya giremeyiz.
Evet, artık çok ot bürümüş.
Ya çok o giremeyiz.
Daha önce geçmiştik buralardan.
Geçmiş.
Hop. Çukura gidiyorum.
Evet, burada da önceden bir inek ve tavuk çiftliği vardı izleyenler. 1,5 sene önce falan kalktı, burası boşaldı.
İnsanlar doğayı mahvediyor.
Maalesef.
Maalesef. Yani çok yapıyor.
Sonra bu doğayı çok arayacağız.
Çok.
Suyu, içme suyunu, doğayı. Her zaman dikkat etmek gerekiyor izleyenler. Evet, var mı başka özlemek?
Demek burada yok amcacığım artık. Baksana. İleride bizim o tarafta var.
Evet.
Evet.
Evet, şu gelincik lalelerinin güzelliği.
<laughs> Yukarılarda var. Onlara da boyu vermiyor.
Evet.
Boyu vermiyor. Ondan bak şurada var.
Bakayım.
Sen koparabilirsin onu.
Evet, kocaman bir tane koparsana.
Koparayım mı? Ben sen kopar. Bak, güzel büyük. İşte böyle olur kızım.
Evet. Evet izleyenler, büyük bir tane şu an. İşte dediğim gibi 20-25 santim.
Oluyor.
Asıl böyleleri bulduğumuz zaman tabii ki
Şimdi tam bakla zamanı.
evet, en iyisi bunlar.
Onlardan toplayıp başlayacağız. Doğa her şeyi veriyor. Bak. Doğu şeyini kopartmışlar.
Ha.
İnceler. İnceleri var. Tut. Şurada işte.
Tamam, asma yaprağı mı var orada da? Evet. İzleyenler, hem özlemek topladık hem yabani asma yaprağı topladık. Size gösterme şansı bulduk. Maksat temiz hava almak, bol hareket etmek. Her zaman öneriyorum. Daha önceki videolarımda da bakarsanız sevinirim. Şöyle güzel bir incirlik manzarasıyla size veda edeyim. Kendinize iyi bakın. İzlediğiniz için çok teşekkür ederim. Beğenip paylaşırsanız memnun olurum. Abone olmayı unutmayın. Bildirimleri açmayı unutmayın. Kendinize iyi bakın. Sağlıklı günler diliyorum. İnşallah başka bir doğa gezisinde yine buluşmak üzere. Bay bay.